Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Ortak yaşamın ayrılmaz bir parçası birlikte yaşamak ve tabii ki kat mülkiyetine ilişkin problemler. Biz de bu konuya ilişkin sizlerle çok sayıda paylaşımlarda bulunuyoruz. Kat mülkiyeti kanunumuz çerçevesinde birçok sorun var. E, sorunları çözmek için tabii ki temelde aslında bir uyuşma, bir komşuluk ilişkisinin düzgün bir biçimde ilerlemesi gerekirken bazen onları mahkemelere de taşımamız gerekiyor. Özellikle tabii yöneticiler çok sayıda beni arıyorlar, konuşuyoruz. Onlarla bazı sorunlarını çözmeye de çalışıyoruz ama onların da yapması gereken, kat mülkiyeti kanunu çerçevesinde özellikle uygulamaları gereken bazı önemli detaylar, önemli kurallar var. O kuralları kat mülkiyeti kanunumuz çerçevesinde yine dediğim gibi çeşitli aşamalarda videolaştırıyorum. Onlardan biri de kanundaki tabiriyle işletme projesini oluşturmak. Çünkü kat mülkiyeti kanunumuzun otuz yedinci maddesi aynen şunu ifade ediyor. Diyor ki kat malikleri kurulunca kabul edilmiş işletme projesi yoksa yönetici gecikmeksizin bir işletme projesi yapar. Yani aslında bu otuz yedinci madde bize şunu söylüyor. Diyor ki bir ortak alan yönetiliyorsa bir işletme gibi yönetilmeli. Tabii ki belirli gelirler, belirli giderler eklenmeli. Buna yönelik bir proje oluşturulmalı ki o projeksiyon çerçevesinde orası örneğin bir apartmansa, bir site ise yönetilebilsin. Dolayısıyla bu proje yoksa tabii ki maliklerin neye göre paranın harcandığı, neye göre paranın toplandığını bilmesi mümkün değil diyoruz. Tabii bunun pratikte bazı önemli sonuçları da var. Onları da birazdan söyleyeceğim ama özellikle işletme projesinin oluşturulmasını kanun bir zorunluluk olarak belirliyor ve buna da bazı ağır yükümlülükler bağlıyor. Bunu da söylememiz lazım. Peki niye işletme projesini oluşturuyoruz? Biraz önce söylediğimiz gibi gelir ve giderleri göstermek, nereye nasıl paranın harcanacağını belirlemek amacıyla. Eğer bu bir genel kurulunda onaylanıyorsa problem yok ama eğer hiç yoksa bunu en kısa sürede oluşturup kat maliklerine ya imza yoluyla ya da tebliğ etmek suretiyle bir mektupla, iadeli taahhütlü mektupla mutlaka bildirilmesi lazım. Siz bu işletme projesini aldıktan sonra da yapabileceğiniz tabii ki yedi gün içerisinde itiraz etmek ya da itiraz edilmemesi durumunda artık o işletme projesinin kabul edildiği varsayımına bağlanmak. Şimdi kanunumuz bize ne diyor aslında bu işletme projesinde? Aidatlarınızı nasıl toplayacağınız, hangi işlem için ne kadar para harcayacağınız, bu paraların hangi projeksiyon çerçevesinde, hangi öngörü altında harcayacağınızı göster diyor. Örneğin biz aidatlarla ilgili de sizlerle bir video paylaştığımızda sıklıkla şu soru geliyordu. Ya ben ortak giderlerin hangisine katılmak zorundayım, hangisine kesinlikle ödemek zorundayım gibi bir soru çok sıklıkla geliyor. Ben birinci kattayım, niye asansör giderlerine, ortak giderlere katılmak zorundayım gibi bir soru da çok fazlasıyla <laughs> geliyordu.
Bu soruların aslında net bir cevabı var. Ortak giderlere mutlaka malikler katılmak durumunda. Aidatların bu şekilde ödeneceğini, kullansanız da kullanmasanız da bu ortak harcamalar için mutlaka bu giderlere katılmak zorunda olduğunuzu söylememiz lazım. Burada hatta bazen kanunumuz eğer yönetim planında aksi belirtilmiyorsa şöyle ayrımlara da gidiyor. Diyor ki örneğin kapıcı, kalorifer, bahçıvan, bekçi giderlerine mutlaka eşit biçimde katılım sağlanması gerekirken örneğin ana gayrimenkulün sigorta primi, ortak yer bakımı, koruma onarımı, yönetici aylığı gibi giderler ya da ortak tesis işletme giderlerine katılma gibi giderler arsa payı oranlarında katılınabilir. Tabii yönetim planlarında bunların aksi belirlenebileceğini de tekrar tekrar altını çizerek belirteyim. Şimdi bu harcamaları sağlamak için işletme projesi hazırlandı ve bu projeyi de ilgili kişilere, yani maliklere tebliğ edildi. Hemen aklınıza gelen şey, niye ya tamam da ben bunu onaylamak zorunda mıyım? Onaylamak zorunda değilsiniz. İtiraz edebilirsiniz söylediğim gibi. Eğer bu bir Malikler Genel Kurulu'nda onaylanmışsa ve siz o işletme projesine itiraz etmişseniz tabii ki ona oy kullanmamanız, yani olumsuz bir biçimde oy kullanmanız ve genel kurulun yapıldığı tarihten itibaren de bir ay içerisinde, her halükarda ise altı ay içerisinde dava açmanız gerekiyor. Nerede dava açacaksınız? Sulh Hukuk Mahkemesi'nde dava açacaksınız ki o işletme projesinin iptalini sağlayın. Ama bu genel kurulda yapılmadı. Yani Malikler Genel Kurulu'nda onaylanmadı. Size tebligat yoluyla işletme projeleri gönderildi. Burada da yedi günlük itiraz süreleriniz var. Bunlara da yine dikkat edilmesi lazım. Ama ya diyebilirsiniz ki arkadaş tamam da ben bunun pratik faydasını nasıl göreceğim? Ne için bu işletme projesine bu kadar önem vermem gerekir derseniz, bence en önemli konu işletme projesinde gecikme tazminatının başlama anı açısından çok önemli bir fark var. Bu da çoğu zaman yanlış uygulandığını, yöneticilerin kat mülkiyeti kanunundan aidatlarını alamadıkları gerekçesiyle icra takibi başlattıklarında gecikme tazminatını da otomatik eklediklerini görüyoruz. Ama eğer bir işletme projesi yoksa, yani onaylanmış bir işletme projesi yoksa o gecikme tazminatı olan aylık yüzde beşlik gibi çok ciddi bir faizin aidat miktarlarına eklenerek ilgili kişiden talep edilmesi mümkün değil. Farklı farklı olasılıklar var. Eğer işletme projesi örneğin Malikler Genel Kurulu'nda onaylanmışsa ve kişi buna onay vermişse o tarihten itibaren işletilebilir. Ama örneğin itiraz etmişse, olumsuz bir biçimde oy kullanmışsa ona tebliğ edildiği tarihten itibaren ancak bizim o gecikme tazminatını işletmemiz mümkün. Ya da genel kurulda değil de biz tebliğ ederek işletme projesini onaylattık. Bu sefer de yine tebliğ tarihinden itibaren o gecikme tazminatını uygulamamız lazım. Ama işletme projemiz yok. Biz gecikme tazminatını ne zaman isteyebiliriz? Ancak takibe koyduğumuz andan sonraki dönem için işletme projesi olmadığı gerekçesiyle ancak o gecikme tazminatını isteyebiliriz. Yani bir yıllık bir aidat ödenmedi diyelim. O bir yıllık aidatı ödemeyen kişiye normal şartlarda Ocak'tan itibaren atıyorum Ocak, Şubat, Mart gibi her ay yüzde beşlik faizi gecikme tazminatını işletebilirken işletme projeniz yoksa sadece takibi koyduğunuz andan itibaren o gecikme tazminatını işletmeniz lazım. Şimdi burada önemli bir nokta, yani çok pratik olarak sonucu bu. Ama tabii Yargıtay'ın işletme projesine önem verdiği bazı noktalar var. O noktalardan da yine kendi kararlarından bahsederek söyleyelim. Bu kanalı takip edenler bilir, Yargıtay'ın içtihatlarını çok önemserim ve önemli gördüğüm kararları da sizlerle daha çok paylaşmaya çalışırım. Yargıtay'ın Hukuk Genel Kurulu'nun işletme projesine ilişkin önemli kararlarından biri iki bin on sekiz tarihli bir karar. Bu da Yargıtay Hukuk Genel Kurulu tarafından verilmiş bir karar. Diyor ki, borçlu kat maliki ödeme emrine itiraz ederse takibi yapan yönetici kesinleşen işletme projesine, bakın atıfta bulunduğu yer kesinleşen işletme projesi veya kat malikleri kurulunun işletme giderleri ile ilgili kararına dayanarak icra mahkemesinden itirazın kaldırılmasını isteyebilir. Çünkü kesinleşen işletme projeleri veya kat malikleri kurulunun işletme giderleri ile ilgili kararları İcra İflas Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinin birinci fıkrasında belirtilen belgelerden sayılır ki bakın çok önemli bir başka noktada budur. Çünkü İcra İflas Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinde gösterilen belgelere dayanılarak itirazın kaldırılması davası açılabilir ki o da İcra Hukuk Mahkemesi'nde yürür ve çok hızlı bir biçimde basit yargılamayla sonuca ulaşılır. Dolayısıyla böylesi bir işletme projesinin kesinleşip buna dayanılarak yapılacak takiplerde itirazın kaldırılması davasının da açılabileceğini unutmamamız lazım. Evet, kat mülkiyeti kanununa ilişkin çok fazlasıyla detaylar var. Çok fazlasıyla uygulamada sorunlar var, bilinmeyen durumlar var. Onun için bunlara ilişkin paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Kanalımız artık neredeyse yüz bin. Dolayısıyla artık kanaldaki videoları beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Özellikle de tabii paylaşmayı da unutmayın ki sizinle aynı sorunları paylaşan kişiler bir nebze olsun belki bilgilenebilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.